Hiç korkmuyor hiçbir şeyden. Herkese merhaba, günaydın. Biz hazırlandık. Şimdi e, ev süpürülmesi lazım aşağılar. Şimdi mi süpüreyim yoksa e, sonra mı <laughs> süpüreyim? Çünkü çocuklarla şeye gidesim var. E, hayvanat bahçesi. Ya öyle hayvanat şey bahçesi değil, böyle çiftlik bahçesi. Çiftlik hayvanlar.
Boerderij, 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 kinderboerderij.
Evet, kendi budur. Çiftlik hayvanlar, çiftlik hayvan bahçesi. Önce evi süpüreyim, sonra mı gidelim yoksa gidelim döndüğümüzde mi süpürürüm? Çünkü bugün süpürülmesi lazım.
Marco.
Ee, Mert'ciğim sen bunları giy.
Mag ik de witte?
Ho, beyazları hiç giyme. Sen şunları giy. Çünkü orada şey olabilir. Hmm.
Moet echt?
Çünkü orada çamur olabilir. Aferin. Ne doğru giydin.
Huh?
Doğru giydin, doğru. Yeni çantam nasıl Melis?
Mooi.
Hı?
Mooi hoor.
Moy. Kapatamadım, sen kapatır mısın?
Ja.
Hava sandığımdan daha da sıcak. O yüzden e, body warmerlarını getirdim. Dışarı baktım, komşular hep kısa kollu <laughs> geziyor. Ben de şey giydim, e, deri ceket giydim. Ben de sanırım ceketsiz gezeceğim. Şanslısınız. Güzel güzel gezeriz. İlhan uyuyor, bugün cumartesi.
De hamer.
Hadi Han, hadi biz gidiyoruz. Dur.
Doei. Even wachten.
Melis'e bak nasıl çekiyor.
Ah.
Kızım araba gelmiyor, tamam gel.
Oeh.
Evet, inek var orada. <laughs> Yavaş koşmayalım. Düşersiniz.
Dat kan dan niet.
Belki de içi boştur. Boşaltmışlardır. Ha bak geldi.
Oh.
Bak böyle.
Mag ik doen? Mag ik doen?
Üstten beri yap.
Goed dan.
Üstten beri kızım böyle.
Oh.
Hı.
Goed dan.
<laughs> Mert'e bak. Mert'i sen de deneyecek misin?
Kijk.
Evet. İnek. Wat doet een koe?
Kijk.
Mü.
Nee.
Ya. Olmadı mı Melis? Gel gel here. Bırak, iki elinden değil. Bir elini tut şuraya. So, and then.
Oh.
Handje. Finn.
Deneyecek misin?
Dat dan, Finn.
<laughs> Lukt dit niet? Nee? Oké.
Nu mag ik, hè?
Kom maar.
Varken!
Evet, çok büyük domuzlar var. Gel. Dat is een mier oğlum. Dat is een mier.
Mag niet basje, hè?
Yok yok, üstüne basmayalım.
Nee.
Ne ki?
Hij komt van mij.
Sana mı geliyor?
Ja. Hij gaat. Hij gaat naar die kant.
<laughs>
Kom, ga maar. Kijk, ga maar. Kom, ga maar. Nee, kijk. Mami, één.
Nereye?
Mami, één.
Vermeer heen nereye gidiyor? Annesine babasına gidiyordur.
Nee.
Ailesinin yanına gidiyor Mertçe. Onun da ailesi var.
Kan je oturuyor daar? Daar.
Tutacak bir yer yok ama oğlum, düşersin.
Nee, ik.
İyi ki. <laughs> Allah'ım. Hep kendisi yapacak ama. Cesareti büyük. Bak abla seni götürüyor.
Ik wij, wij, kijk, ik ook daar vinden.
<laughs> Mertçi gözlüğünü ver bana istersen. Mertçi gözlüğünü ver bana oğlum.
Oh, zo.
Geef maar aan mama. Ya. Geliyorum geliyorum. Keçileri içeri mi almışlar? İçeri almışlar kızım. Aha, keçileri içeri almışlar.
Doei.
Tüt tüt. Tüt tüt.
Dan niet.
Gel.
Ik kan het supergoed.
Gayet supergoed.
Ja. Ja, ik kan het goed.
Geçen sene keçiler dışarıdaydı.
Van de Avida.
Sevebiliyorduk.
Kan ik Avida?
Ama bilmiyorum neden içeri koymuşlar. Mert çok güzel seviyordu keçileri. Hiç korkmuyordu.
Paard.
Papa.
<laughs> Hallo.
Waar ga je? Kom naar beneden. Anne, ik zie je zo. Oké.
Korkusuz çocuk ya. Hiç korkmuyor hiçbir şeyden.
Wacht, wacht.
Bekliyoruz. Keşke ceketimi getirseydim ama çünkü üşüdüm. Zal ik je helpen?
Nee, ik.
Tamam. Zal ik je helpen?
Ik.
Oké.
Ik kan het niet.
Je kan het wel, evet. Yapabilirim diyor sürekli. Oké. Ja, ga maar.
Daar komt die.
één, twee. Hop. Mert, jij ook. één, twee. Hop. Goed zo. Aferin.
Lucky.
Nog een keer. Bir daha. Aferin Melis. İki tane çıkmışsın. Goed zo. Aferin.
Ik kan er niet.
Ben seni yakalarım. Ga maar. Ik heb je vast.
Ik kan er niet. Ik kan er niet.
Ik heb je vast. Aferin. Goed zo. Goed gedaan kız. Aferin sana. Yaptın. <laughs> Sen ne yapıyorsun? <laughs> Mert'e yardım edeyim mi? Ya biliyorum. Sürekli ik kan het wel diyor. Yani yapabilirim diyor. Aferin, bak üç çıkmışsın. Ga maar. Ben seni tutuyorum. Ben seni tutuyorum. Goed zo. Son geldiğimizde Mert böyle kendi başına binip kayamıyordu. Bir sene olmuştur gelmeyeli. İşte en son geldiğimizde yazdı işte, yazındı. Hem korkuyor hem yapıyor. Yerim ben seni. Yüzünden belli, bir yandan da korkuyor. Dikkat et kızım.
Kijk,
Hı hı.
Anne, kijk. Ik kan het.
Goed zo. Aferin. <laughs> Yay! Goed zo.
Ik kan goed aan boomstammen lopen.
Evet, güzel yürüdün.
Dat is Baba en Millie. Hey, dat zo. Hey, kijk.
Een spin.
Ah.
Kijk, een spin. Kijk, het is een spin.
Ah.
Korkma oğlum, <laughs> korkma.
Hey, kom niet voor jou. Open.
Het is een spin, Mertje.
Kijk, mag ik een boomstam lopen?
Ja. Ja hoor, mag wel.
Pin.
Spin ja.
Pin. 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 Mag, mag, mag ik even langs?
Kijk, spin. Üstüne basma kızım. Kijk, spin.
Maar ik kan niet lopen daar.
Dan moeten we even wachten.
Kijk, daar ook een pin.
Tot hij... Uh...
Daar ook een pin. Nog een keer duwen.
Hm, bak gitti.
Daar ook een pin. Daar ook een pin.
Is er ook een spin.
Oh nee. Tata.
<laughs> Bak. Tavuk var.
Hoe dat?
Hoor je dat? Duyuyor musun?
Huh?
Horoz ötüyor.
Kijk daar. Hey kippen. Hey kippen.
Hey kippen.
Kijk, hoe dat? Ik ben zo hard. Hoe dat? Ik ben niet hard hard.
Evet, duydum. Güneşin enerjisiyle dönüyor. Hmm.
Nou, kom maar dat. Niet aanraken, hè?
<laughs> Yerim seni ya. Orada değil mi?
Nee.
Labirent yapmışlar. Hangi taraftan?
Oh, we moeten die kant. Piep. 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 Deze kant. Deze kant.
Deze kant.
Deze kant. Deze kant. Deze kant. Deze kant.
<laughs> Geri gidiyoruz kızım. Tam evden çıkmadan önce annem aramıştı. Ee, kıymalı pide yapacakmış. Saat dört gibi.
Dit kant.
dörde doğru bize gelin dedi.
Dit kant.
Saat dört olmamıştır da.
Dit kant. Dat is de kant.
Hangi taraf? Evet, aynı tarafa geldik. Hangi tarafa gideceğiz?
Die kant.
Mert kafayı karıncalara taktı.
Die kant.
Okey, gel geri gidiyoruz.
Ja.
Ee, buradan sonra eve gidip birazcık da bisiklet sürsünler diyorum.
Ja. Oeh.
Önce yemek yeriz tabii ki evde. Sonra da biraz bisiklet sürerler.
Terug, terug.
Sonra da annemlere gideriz. Güzel havanın keyfini tadını çıkarmış oluruz.
Terug, terug, terug.
Gel.
Wij zijn bijna.
Ablayı takip ediyoruz, gel.
Zijn bijna anne.
Evet. Gel.
Zijn bijna.
We zijn bijna, gel. Gel. Ablayı takip ediyoruz.
Deze kant, die kant, deze kant, nee, nee, die kant, deze kant.
Bulduk mu? Ay Allah. Çıkamadık ya.
Hier is de kant. Dit is weer ijskant.
E buradan da çıkılmıyor.
Nee.
Aynı yere geldik yine.
Ja.
Kaldık burada Mertçi.
Niet huilen. Niet verdrietig.
<laughs> Yerim seni, ben ağlamıyorum kızım.
Man, doe niet verdrietig.
Ik ben niet verdrietig.
En jij, ik volg de bos.
Oké, ik ben niet verdrietig hoor.
Maar hoe moeten wij terug?
Ağzın hep pis olmuş. Bilmem ne yapacağız şimdi, göster yolu hadi bir daha deneyelim.
Oh.
Mertçi neredesin?
Huh?
Mertçi.
Ik heb hij gevonden.
Oo iyi.
Hey, hey!
<laughs> Yay! Melis bizi kurtardı.
Ja!
Ya.
Hey.
Ya ellerimizi yıkayacağız şimdi.
Just an ordinary day. I was making my way. Who would have known I spent my last nickel on the super mega winning ticket? I was feeling kinda wicked when I heard my boss through the crowd. But I just smiled. What you gonna do with all that cash? I'm gonna stay out in an all-nighter bash. I'm gonna buy myself a nice suit and tie, and then I give my boss the finger in my private jet fly by. Oh, people start to ask me like, What you gonna do with all that green? I'm gonna feed my monkeys with it. They all hang out by the
Şimdi eve gidiyoruz. Evde yemek yiyeceğiz. Sonra tekrar çıkarız. Hava süper. Gel, tutacaksın elimi.
Nee, nee.
Güzel.
Hey, ik water.
Ağacın güzelliğine bakar mısınız?
Ik water, nee. Daar water in. Dan kan je hier zitten.
Evet, çok şirin yapmışlar.
Mooi. Ik hier.
Tam arabaya doğru gidiyorduk, burayı gördük.
Wat een
Melis bakmak istedi.
Ja.
Ya.
Ja, mooi is hier.
Mooi hier.
Hé. Of is dat nada?
<laughs> Mert bunları gördü. Yerden şunu aldı. Mert de bunu dikti. <laughs>
Een beetje mooi.
Ay yerim seni ben.
Zo.
So. <laughs> Hadi gidelim hadi. Acıktık. Yasemin de geldi. Biz yoldayken aradı. Evde misiniz diye.
Çocuklarla bahçede yemek yiyorlar. Onlar yemek yerken ben de hem kendi yemeğimi yiyip buraları toparlayıp süpüreceğim. Planımda olduğu gibi. Acayip acayip şeyler buluyorum ben. Mesela ocağın üstünde balık buluyorum. İlan da kalktı. Şurayı kapatayım. Çantanı beğendin mi?
Güzel. Görmüştüm zaten.
Nereden biliyor musun?
Anne
Ha, biliyor musun?
videolarını izliyorum ya.
Daha videolarımı izliyorum yetiyor. <laughs> İlan'ı anlatmayı unutuyorum. Günün işte yoğunluğu vesaire.
Bize anlatıyor, bana anlatmıyor. Hiç. Ben videolardan takip ediyorum.
Evet. Evet, size anlatıyorum, İlan'a anlatmıyorum. Aynen öyle. İlan videolardan duyuyor.
Belki.
Orijinal duruyor ama tabii ki hiç de değil.
O da seni çok seviyor.
Annemlere gidiyoruz şimdi. Yavaş yavaş.
Kıymalıysa.
Tabii ki saat altıdan önce tekrar evde olmamız gerek. Çünkü Beşiktaş'ın maçı varmış. Ya ben de belki bu akşam sinemaya giderim. Daha yer e, yerimi ayırtmadım ama
Doing. Tamam bırak Melis. Bıraksana Armut.
belki Yasemin'le giderim. Bakayım dur kız ne yapıyor. Az gelmişti, o da gitti.
Evet, duymadım.
Ay şu ağacın güzelliğine bakar mısınız, çiçeklere? Bu mevsimi çok seviyorum. Hani böyle ağaçlar çiçekleniyor ya. Bayılıyorum ama çok kısa sürüyor. Çok güzel ya. Aferin Melis. Ta anneanneye kadar bisiklet sürdün ya kız. Bisikleti de el frenli.
Ya değil.
Aha. Yani geri çevirdiğinde durmuyor. Basması lazım. Onu da öğrendi. Çok güzel. Yapıyor. Oo, sen yapmışsın bile.
Ya.
Hani Yasin geldi.
Hemen anlıyor yani ya.
Kan niet.
Kannet.
Yani
Kanit anne, kanit.
Yapıyor kanit. Biraz içeri gitti sözemem.
Ne?
Isır ısır.
Hava güzel ama bugün.
Bugün evet.
Hmm.
Yarın da hadi.
Yarın yirmi bir derece olacakmış ha.
Kıymamız bitmek üzere. Malzemeden kaçmıyoruz.
Biz tabii ki hızlı hızlı eve çünkü saat altıya geliyor. <laughs> İlan maçı kaçırmak istemiyor. O önden gidiyor, biz arkadan. Sandalyeyi öne getiriyorum. Ee, markete gideceğim çünkü dün akşam bulaşık makinesinin deterjanı bitti. Yıkayamayacağım sandım. Bir şey denedim. Ee, deterjanı koyduğumuz yere karbonat, karbonat deniliyor galiba Türkçe'de. Karbonatla doldurdum. İçine de birazcık bulaşık deterjanı koydum. Çok fazla koymadım çünkü çok köpük yapacak da bütün mutfak köpük olacak diye korktum. Birazcık da köpük koydum. Öyle bir deneyiverdim. Oldu, yıkadı. Köpük falan da yapmadı. Ama işte makine için sanırım çok iyi de bir şey değil. O yüzden şimdi <laughs> bulaşık, bulaşık makinesine deterjan almaya gidiyorum.
Pereira, Aytaç, Pereira, Oğuzhan, Necip, Babel, Faul.
Krotsmaker.
Şimdi Anderson Talisca.
Kroçi.
Kaçı.
Çocuklar uyudular. Ben de şimdi bu vlogu editleyeceğim. Aslında bu akşam sinemaya gidecektik Yasmin'le ama hiç güzel bir film yoktu. Life hala var. Hayat filmi ama ona geçen hafta, geçen hafta mıydı? Ondan önceki hafta mıydı? İzledik zaten. Bir de diğer filmleri de pek güzel bulmadığımız için bu akşam gitmiyoruz. Ben de bu vlogu editleyeceğim şimdi. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz şuraya basarak abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.